Videoya başlamadan önce öncelikle bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza başlıyoruz. Lord Marina Otel Alanya'nın Yeşilöz beldesinde denize sıfır, her şey dahil butik ve bungalov konseptle 2021 yılında hizmete girmiştir. Otelimiz alkolsüz ve muhafazakar konsepte hizmet vermektedir. Kadınlara özel havuzu ve dinlenme alanları mevcuttur. Denize sıfır doğa içerisinde 19 bungalov oda ve 48 tane deniz manzaralı odadan oluşan otelimiz, misafirlerimizin keyifli ve eğlenceli bir tatil geçirmeleri için ihtiyacı olan her şeyi düşünerek tüm odalarımız modern mobilyalarla dekore edilmiştir. 250 kişilik otelimizde lokasyon olarak, gürültü ve tozdan uzak, son derece huzur veren Akdeniz'in harika maviliğinin kıyısında yemyeşil doğanın içerisindedir. Alanya Gazipaşa Havalimanı'na 15 dakika mesafede bulunmaktadır.